Merceklerle devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet çocuklar, ışık konusunun devamı merceklerdeyiz. Şimdi iki tip mercek var.
Kalın ve ince.
Kalın kenarlı, ince kenarlı merceklerimiz. Şimdi aslında bunu göz kusurlarında falan da görmüştünüz. Hatırlıyorlar mı bilmiyorum çocuklar ama gözlük, yani göz <laughs> işte neydi çocuklar, görme olayında falan filan görmüştük bunu hatırlarsanız.
Gözlüklerde. <laughs>
Onların devamı ama bizim burada daha çok hani göz kusurlarından daha çok merceğin yapısıyla ilgileneceğiz. Yakınsak ve ıraksak merceklerle. Bazı soru bankalarında değiştirin hocam.
Değiştirdim mi?
İnce kenarlı mercekleri yakınsak mercekler, öbüründe işte ıraksak mercekler diye gösteriyor. Bir fark yok isim olarak eş anlamlı ince kenarlı veya yakınsak olarak geçebiliyor. Şimdi ince kenarlı mercekler ışığın hepsini bir noktada topluyorlar.
Çok.
Biz eskiden şey yapardık hocam, işte ne dedim siz, büyüteçle böyle kağıt yakardık.
Evet, yakardık tabii ki hocam.
Heh, aynen. <laughs> Şimdi büyüteçle tabii evde yakmayın ama bu da şey gibi, hırsıza kapıyı göstermek gibi oluyor ama.
Siz denemeyin arkadaşlar.
Yani biz eskiden yapıyorduk hani.
Sokakta.
İşimizi sokakta yapıyorduk aynen. Büyüteci tutuyorduk. Büyüteç ışığı bir noktada böyle topluyordu. Yani o nokta ne oluyor işte, bütün ışığı, üzerine gelen bütün ışıkları hepsini bir noktada topluyor. İşte o büyüteç bizim için ne olacak? İnce kenarlı mercek olacak.
Bu kuru otlarda camın kırılıp kalması.
Otları falan, evet.
Cam ince kenarlı mercek gibi davranıyor.
Aynen ince kenarlı mercek gibi top yapıyor.
Yangın çıkıyor.
Bütün ışığı bir noktada topluyor ve orman yangınlarının çıkmasına sebep olabiliyor.
Değiştireyim mi?
Topladığı noktaya biz odak noktası diyoruz.
Odak.
F harfiyle gösteriliyor. Ben bunu hep böyle merak ederim. Niye F harfi? Çünkü
Odağın İngilizcesi focus.
fokus. Tan dolayı F harfini kullanmış adamlar. Adamlar bulmuş.
Ve kullanmış.
Gidip de dur şu Türklere biraz şey yapalım da deyip O kullanmış.
Allah'tan adını kullanmamışlar.
<laughs> Evet. Şimdi ince kenarlı merceği nasıl gösteriyoruz? Şimdi ince kenarlı merceği aslında şöyle düşünelim. Şu bütün şöyle bir mercek. Şimdi bunu ortadan ikiye kesersem şu görüntü çıkar. Aynı şekilde bunun bir de ne tarafı vardır? Şu tarafı vardır.
Diğer tarafı
Yani aslında ben ince kenarlı merceği böyle veya her iki parçasını ayrı ayrı gösterebilirim. Ama daha çok çizimlerde kullanacağım mercek gösterimi budur. Yani aslında bir doğrudur değil mi?
parçası ok.
Doğru mu oluyor? Doğru parçası mı oluyor?
Doğru doğru bu.
Doğru oluyor değil mi? Yani iki ucu açık. Niye peki ince kenarlı? Dikkat ederseniz şurada artık ucu nokta haline geliyor. Uçları ince gibi aklınızda kalsın.
Evet.
Daha çok bunu kullanır çocuklar. Lütfen dikkat edin. İnce kenarlı mercekler nerelerde kullanılıyor? Büyüteçlerde kullanılıyor. Dürbünlerde kullanılıyor. Büyüteçlerde, büyüteç diyorum ya, mikroskoplarda kullanılıyor.
Mikroskopla
Aynı zamanda da neydi bu? Fotoğraf makinelerinde fokuslanma işte adı üzerinde zaten ne yapıyor?
fokuslanma olayında
Fotoğraf makinelerinde kullanılıyor.
kullanılıyor.
Kullanım alanlarını soruyor. O resimleri siz hızlı geçmeyin. Birkaç kere bakın mutlaka. Gelelim kalın kenarlı merceğe. Kalın kenarlı merceğin diğer adı neydi? Iraksak mercekti.
Iraksak.
Şimdi ne yapıyordu ince kenarlı mercekler? Hepsini bir noktadan geçecek şekilde kırıyordu.
Topluyordu.
Ama bu bir noktadan çıkıyormuş gibi kırıyor. Yani buna gelen ışını mesela yine bir F noktası, odak noktası var ve bu noktadan çıkıyormuş gibi kıracak. Dikkat ediyor musunuz? Mesela geldi ışın, giderken bu tarafa bu tarafa değil. Şuradaki bizim odak noktamızdan gidiyormuş gibi kıracak. Yani biraz mış miş gibi mercek oluyor değil mi?
Evet.
İnce kenarlı mercek gerçekten bir noktayı topluyor. Kalın kenarlı mercek ise o noktadan çıkıyormuş gibi kırıyor. Şimdi şu şey size, ışın sizi şaşırtmasın. Ben çünkü bazı soru bankalarında çıkıyor. O yüzden koydum. Peki gönderilen ışık odak noktasını hedef alarak gelirse ne olur? Aynı buradaki gibi paralel yansır.
Paralel yansır gider.
Dikkat ederseniz paralel geldiğinde odağa nişan alıp gidiyor. Odağa nişan alarak geldiğinde paralel gidiyor. Yani ters de doğru anlamına gelir. Kalın kenarlı merceklerin gösteriminde de aslında burada göstermişiz biz ama iki tip gösterim var.
Evet.
Yine bir bütün. Yine bu bütünün bu yarısı ve bu yarısı kullanılabiliyor.
İkiye bölünüyor.
Burada bir yarısını gösterdik. Aynı şekilde dikkat ederseniz okun tersi ince kenarlı mercekte nasıldı? Şu sivriydi çünkü kenarları ince.
Sivriydi.
Artık kenarlar nasıl?
Şu kalem alayım.
Artık kenarlar nasıl dikkat ederseniz kalın.
Kalın. Kapalı gibi.
Aynen kapalı gibi kalın kenarlı merceği aynen göstermiş olduk. Biraz çocuğa benziyor değil mi?
Hey ya Cinali Yaka.
Şuraya kafa koydum mu?
<laughs> Hey mutlu çocuk.
Tamam. <laughs> Kafa da çok küçük oldu. <laughs> Evet. Peki kalın kenarlı mercekler nerede kullanılıyor?
Sadece el feneri olduğuna göre el fenerinde de.
<laughs> El feneri aslında bu ışıldak. Yani aynı şey aslında yani biraz <laughs> el feneri şöyle, yani el feneri biraz daha küçük, ışıldak biraz daha büyük.
İkisi de aynı değil hocam. <laughs> Ki var.
Şimdi kalın kenarlı mercekler aslında ışığı tek bir noktadan çıkıyormuş gibi aslında ışığı dağıtıyorlar.
Aydınlatıyor yani etrafımızı.
Aynen. Şimdi mesela el fenerinin içine baktığınız zaman, araba mesela farların iç tarafına baktığınız zaman ne yapar? Böyle ışığın dağılmasını istersiniz değil mi? Bir nokta böyle şey etrafa dağılmasını istersiniz. Işıldakların ve aynı şekilde neydi bunun adı ya? El fenerlerinin ışığın çarptıktan sonra dağılmasını isteyecek.
El feneri.
O yüzden iç taraflarında veya ön taraflarında, özür dilerim.
Halojen parlak şeyler vardır.
Aynen. Kalın kenarlı mercek olacak ki uçlarında ışığı etrafa dağıtsın.
Dağıtırız.
Çünkü bu bir lazer değil, tek bir nokta değil, bir bölgeyi aydınlatmak isterim. Şimdi kalın kenarlı mercek Ve ince kenarlı mercek arasında bizim nasıl bir farkımız vardı hatırlarsanız?
Biri odakta gelen ışığı dağıtıyordu. Biri de odakta geliyormuş gibi davranıyordu.
Topluyordu. Şimdi göz kusurlarında da aslında kullanıyorduk biz bunu.
Kör nokta dediğim sarı noktaya getirme.
Evet, sarı beneye.
Sarı beni odak gibi mi düşüneceğiz?
Aynen. Mesela miyop göz kusurunda ne yapıyorduk hatırlarsanız?
İnce kenarlı, kalın kenarlı
Kalın kenarlı mercek kullanıyorduk. Miyop göz kusurunda kalın kenarlı mercek kullanıyorduk. Görüntü sarı lekenin önüne düşüyordu.
düşüyordu.
Ve kalın kenarlı mercekte bunu ne yapıyorduk? Sarı lekenin üzerine düşürüyorduk. İnce kenarlı mercekte ne yapıyorduk? İnce kenarlı mercekte hipermetrop oluyordu. Yakını göremiyordu hatırlarsanız. Bunlar çok hatırlatmak için söylüyorum. Çok fazla yok bunlar. İnce kenarlı mercek ne oluyordu?
Odakta toplayacaktı.
Odakta toplayacak şekilde hipermetrop göz kusuru olduğu zaman görüntü sarı lekenin arkasına düşer.
Öne çekmek için
Öne çekmek için ne kullanırız?
ince kenarlı mercek.
İnce kenarlı mercek kullanırız.